Merhaba hanımlar, Zehra'nın El Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel küçük kalplerden oluşan tunus patik modelini paylaşacağım. Birlikte yapacağız inşallah. Benim patiğim 38-39 numaralı ayaklar için. Şurası 30 sıra. Şurası 30 sıra. Siz isterseniz büyütüp ve küçültebilirsiniz. Ben bunun için 6 renk kullandım. Ana rengini siyah olarak kullandım. Kalpleri hardal sarısı olarak kullandım. Pembe olarak kullandım. Dallarını yeşil olarak kullandım. Ve mor ve krem olarak kalpleri kullandım. Siz isterseniz benim gibi böyle renk renk değil de şurayı ana renklerini siyah ve krem, yeşil olarak ve şu kalplerin hepsini tek bir renkte kullanabilirsiniz. Benim patiğim sipariş olduğu için böyle istenmişti. Renk renk istenmişti. Onda ben renk renk örüyorum. Bu arada da size de video çekeyim dedim. Siz isterseniz aynı tek renkte örebilirsiniz. Renklerin çokluğuna bakıp da korkmayın. Çok basit, hemen ilerleyen, örmesi de zevkli bir model. Hemen başlıyoruz patiğimizin yapım aşamasına. Arkadaşlar bu arada benim tığım 3 numara tunus şişi. Benim elim sıkı olduğu için 3 numara kullanıyorum. Siz de elinizin gevşeklik ve sıkılığına uygun olarak tığınızı azaltıp veya numarasını azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz patiğimizin yapım aşamasına. Ben ön hazırlık olarak 2 sıra böyle siyah ördüm. 24 tane daha önceki patiklerim 23 ilmek üzerine kuruluydu. Bu patiğim 24 ilmek üzerine kurulu. Bu model 23 ilmeğe olmuyor. 24 ilmekten tam köşeye denk geliyor. Güzel oluyor. 24 tane zincir çektim. Zincirlerinizi çok sıkı çekmeyin. Her bir zincirin içinden birer tane ilmek çıkardım. 2 sırada böyle sade siyah ördüm. Şimdi hemen başlayacağız ki kalbimizin şu sırasını örmeye. Hemen şunu yana alayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek verebilirsiniz. Siyah ipimize devam ediyoruz. Bir tane tığımız da vardı. 2, 3, 4, 5 ve 6. 2, 4, 6. 6 tane siyah ördüm. Şimdi hardal sarısı ipimize geçiş yapıyoruz. Hardal sarısını sabitliyorum hemen. Bir tane hardal sarısı ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 4 tane siyah örüyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane siyah ördüm. Yeşil ipimi sabitliyorum.
2 tane siyah, yeşil örüyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ipime geçiş yapıyorum. Geri kalanların hepsini siyah örüp geri dönüyoruz. 2 tane yeşil ördükten sonra siyah ipime geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane de siyah örüyoruz. Arkadaşlar şu köşeleri tek katlı değil de çift katlı alın. Köşeleriniz daha düzgün ve güzel dursun. 11 tane siyah örüp geri dönüyoruz. Evet, geri dönüyoruz. Siyahı siyahla, yeşili de yeşil iple örüp geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar siyah ipimize devam ediyoruz. Bir tane tığımız da vardı. 2, 3, 4, 5. 5 tane siyah ördüm. 3 tane hardal sarısı ördüm. 2 tane siyah ördüm. Yeşil ipime geçiş yaptım. Bir tane yeşil ördüm. 2 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Geri kalanları da siyahla örüp geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bu da 10. 10 tane de siyah ördüm. Geri dönüyoruz.
Tekrar siyah ipimize devam ediyoruz. 2, 3 ve 4. 4 tane siyah ördüm. Hardal sarısı ipime geçiş yaptım. 5 tane hardal sarısı örüyorum. 3, 4 ve 5. 5 tane hardal sarısı ördüm. 2 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Tekrar bir tane siyah ördüm. Bir tane tekrar yeşil ördüm. Geri kalanları da siyahla örüp geri döneceğiz. 2, 4, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane de siyah ördüm ve geri dönüyorum. Tekrar siyah ipimize devam ediyoruz. Bir tane tığımız da vardı. Bir tane de ördük. 2, 3. 3 tane hardal sarısı ördüm. 3 tane, pardon, 3 tane siyah ördüm. Hardal sarısına geçiş yaptım. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane hardal sarısı ördüm. Siyah ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3. 3 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Tekrar siyah ipimize geçiş yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de siyah ördüm ve geri dönüyoruz.
Siyah ipimizle tekrar devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane siyah, 2 tane hardal sarısı, bir tane siyah, 2 tane hardal sarısı. Tekrar siyah ipimize geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane siyah, bir tane yeşil. Geri kalanları da siyahla örüp geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane de siyah ördüm ve geri dönüyoruz. Birinci kalbimizi böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. 3 tane siyah örüyoruz. 2, 3 tane siyah ördüm. Buradan bir tane yeşil örüyorum. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane siyah ördüm. Burada pembe ipime geçiş yapıyorum. Hemen ikinci kalbimizi başlıyoruz. Arkadaşlar hardal sarısını kesebilirsiniz. Hardal sarısıyla herhangi bir işimiz kalmadı. Daha kolaylıkla ilerleyebilmeniz için isterseniz kesin. Tabii ki tek renk örecekler için demiyorum. Bir tane pembe ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. Bir tane siyah ördüm. Bir tane yeşil.
Tekrar 2 tane siyah, 2 tane yeşil, geri kalanları da siyahla örüp geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de siyah ördüm. Geri dönüyoruz. Birinci kalbimizi bitirdik. İkinci kalbimizin de kurduk. Hemen geri dönüyoruz. Tekrar siyah ipimize devam ediyoruz. Bir tane tığımız da vardı. Bir tane de ördük. Tekrar iki tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane siyah ördüm. Burada pembe ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3. 3 tane pembe ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 2 tane siyah, bir tane yeşil, 2 tane siyah, bir tane yeşil. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. Geri kalanların hepsini de siyah örüp geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Evet. Model ortaya çıktı. Tekrar siyah ipimizle devam ediyoruz. Bir tane tığımızda vardı siyah. Şurada bir tane ilmek kalmıştı. Onu da yeşil olarak ördüm. Bir siyah, bir yeşil ilmeğimiz oldu. Tekrar siyah ipimizle devam ediyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane siyah ördüm. Pembe ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane pembe ördüm. Siyah ipime geçiş yaptım. 2 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Bir tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Geri kalanları da siyahla örüp geri döneceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane de siyah ördüm. Geri dönüyorum. Tekrar siyah ipimizle devam ediyoruz. Bir tane tığımızda vardı siyah. Şimdi bir tane de yeşil örüyoruz. Bir tane yeşil, bir tane de siyah var tığımızda. Tekrar siyah ipimizle devam ediyoruz.
Bir tane siyah ördüm. Tekrar bir tane yeşil ördüm. Siyah ipime geçiş yaptım. 2 tane siyah ördüm. Pembe ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane pembe ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3. 3 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Geri kalanları da siyah örüp geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane de siyah ördüm. Geri dönüyoruz. Tekrar bir tane siyah tığımız da var. Bir tane de yeşil örüyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Bir siyah, bir yeşil. 2 tane siyah ördüm tekrar. 2 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 2 tane siyah ördüm. 2 tane pembe ördüm. Bir tane siyah ördüm. 2 tane pembe ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3. 3 tane siyah ördüm.
Bir tane yeşil ördüm. Geri kalanları da siyahla örüp geri döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane de siyah ördüm. Geri dönüyoruz. İkinci kalbimizi de bitirdik. Üçüncü kalbimizin altını kuruyum. Gerisini de siz devam edin. Evet, hemen geri dönüyoruz. Evet, tekrar siyah ipimizle devam ediyoruz. Bir tane tığımız da vardı. 2, 2 tane siyah ördüm. Yeşil ipime geçiş yaptım. 2 tane de yeşil ördüm. Tekrar 2 tane siyah ördüm. Bir tane yeşil ördüm. Tekrar siyah ipime geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane siyah ördüm. Burada ben krem ipimi sabitliyorum. Üçüncü kalbim de kremdi. Evet, üçüncü kalbimiz de krem. Evet, pembe ipimizi artık kesebiliriz. Onunla herhangi bir işimiz kalmadı. Şimdi tekrar bir tane krem ördüm. Bir tane siyah ördüm. Tekrar bir tane yeşil ördüm. İki tane tekrar siyah örüyorum. Bir tane yeşil ördüm. Pardon, iki tane yeşil örüyorum. İki tane yeşil ördüm. Geri kalanları da siyahla örüp geri dönüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane de siyah ördüm. Geri dönüyoruz.
Evet. Şöyle yakından da size göstereyim. İki tane kalp bitirdik. Üçüncüsünde altını kurdum size. Aynısını devam edeceksiniz. Şimdi biz neredeyiz? Şuradayız. Şu kısımdayız. Bunun altını size kurdum. Aynen böyle devam edeceksiniz. 4 tane olacak şekilde. 5 tane pardon, 5 tane olacak şekilde 2, 4, 5 tane kalp olacak. Şöyle yakından size de göstereyim. Sonra da bu kalpleri bitirdikten sonra ben 2 sıra sade siyah ördüm. Siz de isterseniz yani numaranın ayak numarasına göre ayarlayın artık siz. Bir sırada olur, 2 sırada olur, 3 sırada olur. Onu artık siz ayarlayın. Ben bu videomu burada bitireceğim. İnşallah bunun devamında başka bir videoda şu orta kısmını ve şuranın dönüş kısmını anlatacağım. Videoların fazla uzun olmasın diye burada kesiyorum. Başka videolarda bunun devamında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.